Teşekkür ederim Angaraç. Günahlarım için ailemi cezalandırmayarak bana büyük bir iyilik yaptın. Sana söz veriyorum. Savaş sırasında beni ne zaman çağırırsan hemen yanına geleceğim. Seni hedef alacak hiçbir düşman hayatta kalamayacak. Şimdi senden izin istiyorum.
Bekle yılan. Neden gitmek için bu kadar acele ediyorsun? Sen sıradan bir yılan değilsin. Yemek için yola çıktıktan sonra aniden Vaşere önüne çıktı ve onu ısırdın. Ayrıca evin Bugat köyünden çok uzakta, yoksa yanılıyor muyum? Öyleyse lütfen açık konuş yılan. Neden buraya geldiğini bilmek istiyorum. Yoksa buraya gelmeni Şakuni mi istedi?
Gandhar Prensi Şakuni, Hastinapur'da Pandavalara karşı büyük bir tuzak kurmak üzere Karn. Pandavalara bütün Kandavprast'ı yakıp ailemden herkesi ve beni evsiz bıraktılar. Onlardan intikam almak istiyorum. Ve Şakuni, bu tuzağa engel olmaman için benimle anlaşma yaptı. Eğer seni oradan uzak tutarsam, o da karşılığında Pandavaları Indraprast'tan kovacaktı. Bugün oyun evinde Gandhar kralı Pandavaların her şeyini elinden alacak.
Şakuni. Ne yaparsan yap o oyunu engellemekten beni alıkoyamayacaksın. Kirli oyunlarınla Pandavaları tuzağa düşürmene izin vermeyeceğim. Eğer Pandavaların kaybetmesi gerekiyorsa sadece savaşta kaybetmeliler. Bir masa oyununda değil. Arkadaşım Duryodhana'nın isminin lekelenmesine hiçbir zaman izin vermeyeceğim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.